Ah. Ah. Yaratıcı bir şey yazmam lazım buraya. Yeterince yaratıcı. Çizim için. Ya bu Arap bombacılara benzedi ama ya.
Uçağın içinde otuz bir patlatan Tohru.
Amınıza koyayım sizin de. Orospular sizin. Bu ne bu paraşüt lan o? Tohru'ya çeken adam ne amına koyayım, ayağımı tutuyorsun ya, ne amınıza koyayım sizin. Hayır hayır, arkadaki şey olmaz.
Yanında kışkırtan Tohru.
<laughs> Duvardaki şey olmaz. Duvardaki şey detayı iyi.
Ben sana bir
Ben de oraya geçmem lazım. Amına koyayım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Size Ümit Özdağ mı s**ti pardon? Her, her rahat Ümit Özdağ geliyor. Yeter ama.
Ya bu ne ya?
Ready, bak ready vermemişsiniz.
Oha.
Ready vermemişsiniz. Ben sizi cezalandırıyorum hemen. Nerede benim saatlerim?
Bir tane pompik var. Eyvah.
Ver ready ver. Ready ver. Pardon dur dur. Dur dur. Pardon dur.
Ya.
Onları rahatsız etmek için. Siz de rahatsız ediyorsa kusura bakmayın ya, yapacak bir şey yok.
Biri inatla vermiyor.
Ananı s**. Boş boş göndermiş Climber.
Bak.
Bak bak <laughs> nereye çıksa hepsi sıkıntı.
Allah Allah.
Nereye kaydırsan sıkıntı hepsi ama.
İyi.
Ye nerenin Türkçesi harbiden?
Aa, ikini kapattım, ikini kapattım, ikini kapattım.
Kırmızı kafalı uçaktan atlayıp amuda kalkıp
Uçak
Ya bu ne ya?
hamsiye selamlı.
ben tek
Tek.
Ne?
götün o ter o
Çölde
Ayıp bu arada.
terörist.
bokuyla boğulan Tohrucuk.
Ne alakası var Farix? Mantıklı bir adam. Yani.
Milyon piç oyuncak araba sürüyor.
Milyon piç oyuncak arabası. Milyon piç ne amına? Düt düt.
Allah Allah. Nasıl söyledin ya?
Tohru araba sürüyor ve düt düt kornaya basıyor.
Tohru ne alaka amına koyayım?
Orada.
Ha. Şey ben alt
Şey mi diyor acaba? Şeyin çekin.
üç versus bir Tohru hamile.
Allah Allah.
Orospusunuz siz, tamam mı? Ben göstermeyeceğim bu görseli yayına. Orospusunuz siz. Koca orospu orospusunuz. <laughs> Anamızı amınıza koyayım. Bayram Bey geliyor, ses geliyor. Sende sorun var, yayına ses geliyor.
Mutsuz Tohru kaplumbağa erkek.
Alo.
Kameraya dil atsana. Bak bir tur daha bak. Aa, Tohru soliste bak, soliste bak, soliste bak.
Alo. Sol üst. Hayır. Onu Sıcı.
Bravo.
Ne alakası var?
Doğru.
Devamını getirse seni banlarım.
<laughs>
<laughs> Ya. Şerefsiz. Abi ya adam.
yedi dolar kaç para şu anda?
Ben buradan bir tane oh.
Bir kere daha oynayalım mı bunu?
iki yüz yirmi altı.
Evet.
Sarıyor ya bu güzel.
Ya bu, bunun, bunun neresi yani?
Kanka ipucu.